Herhangi bir şekilde mahkemeye işi düşen bir insanın en sık duyduğu kavramlardan birisi, taraf olmak, ne anlama gelir? Davanın tarafı, mahkemede tarafların dinlenmesi gibi sözcük öbekleriyle yer alan taraf esas olarak ne anlam taşımaktadır? HUKUKTA taraf kavramı. Yargıda, taraf kavramı çokça kullanılır, çünkü her dava, taraf sistemi üzerine kurulmuştur. Her davada iki taraf vardır, davacı taraf, davalı taraf. Ancak taraflarda kişi sayısı birden fazla olabilir, söz gelimi, aynı trafik kazasında yaralanan 3 kişi, birlikte davacılar sıfatıyla kazaya karışan aracın sürücüsü, sahibi ve işleticisi konumundaki 3 kişiye husumet yönelterek yani, üçünü de davalı göstererek dava açabilirler, böyle bir durumda davacı tarafta da 3 kişi, davalı tarafta da 3 kişi yer almış olur. Çekişmenin tarafları, yani davacı taraf ile davalı taraf, davada eşit olarak hak ve yetkilere sahiptirler. Bu eşit konumda bulunma statüsüne, silahların eşitliği ya da mahkeme önünde eşitlik denir. Davada tarafların kimlik bilgilerinin ve adreslerinin açık ve doğru olması gerekir. Taraflar, davacı ve davalı sıfatını konumları itibariyle almış bulunurlar. Davacı, davayı açan, davalı ise kendisine dava açılandır. Davacının açtığı davaya karşı davalı da, mukabil dava açmış bulunursa, iki taraf da, davacı, karşı davalı, davalı, karşı davacı olarak anılırlar. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.